Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili ikizler, bay ve bayanları. Bakalım bir ile on beş Temmuz arasında sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın çay falınızda diyelim. Evet sevgili ikizler burçları. Ee, telefon ile aranacaksınız arkadaşlar. beş kişilik bir aile size gelmeyi e, ya da gelmek istediklerini söyleyecekler. Ama ve lakin aranızdan biriniz uygun olmadığı için ya da evi küçük olduğu için bu kişilerin yatılı olarak geldiklerini de bildiği için sanki ya biz evde yokuz demeyeceksiniz ama hani bizim de böyle böyle şöyle şöyle planımız vardı diyerek bu kişileri geri çevirebilirsiniz kibar bir şekilde. Bir tane ikizler burcu bayanı var burada. Gerçekten çok, ama bu illa ki siz ikizlersiniz diye siz olacaksınız diye bir kaide yok. Tanıdığınız, bildiğiniz bir ikizler burcu da olabilir. E, ismin içerisinde E harfi olan bir ikizler burcu var. Çok mendebur mu mendebur bir kişi, evine geleni gideni istemeyen e, birisi görünüyor. Bir ev varmış arkadaşlar. O kadar çok kalabalık, o kadar çok kalabalıkmış ki o evdeki herkesi dağıtana kadar, o evi tarumar edene kadar uğraşmış da durmuş, uğraşmış da durmuş. Resmen sinsi e, hali almış. O kişileri dağıtana kadar, tarumar edene kadar elinden geleni yapmış. Bunu asıl yapmasının amacı da sanki kendisi de o evde durmak istemiyor. Bakın kendisi o evde durmak istemediği için kendi içinden gelen lafları yanına bir de yardakçı almış. İsminde H harfi ve T harfi olabilir. Onları da yanına alarak zaten o kişide bir husumet ve adaveti varmış. Ee, ya o kişi birazcık saflık, affedersiniz aptallık yapmış. Ee, kanmış bu kişiye. Belki kötü bir blokaj ile de kendisine bağlamış olabilir. Her ne olursa olsun o kişiyi de yanına almış. Hiç suçu, yani suçu günahı olmayan birilerinin üzerine kendi ağzından ve beyninden çıkan dolaşan lafları söylemiş gibi yapmış. Çünkü asıl amacı o evde durmamak imiş. Hani kendisi o evde durmayı istemediği için zaten isminde H harfi ve T harfi olan da senin yerine ben olsam ben de orada durmam gibi gibi konuşmalar var burada. Ama ve lakin onlar bambaşka bir kişiyi böyle böyle şöyle şöyle dedi diye yalan yanlış beyanlarda bulunmuşlar. Onların da haklarında hayırlısı olsun arkadaşlar. Allah-u Teala herkesi görüyor sonuçta. Çok ama çok sevineceğiniz bir haberiniz var sevgili İkizler Burcu. Baysınız ya da bayansınız. Özellikle bir ile on beş Temmuz arasında oldurmaya çalıştığınız bir işinizin olumlu sonuçlandığına şahit olabilirsiniz. Özellikle bayram sonrasına kalmayacak, bayram öncesinde sanki bir mekan açılışı olabilir, yeni bir atılım olabilir, yeni bir proje olabilir. Bu projede sanki sorumluluğu siz üstlenmişsiniz. Bu projenin devamı bayramdan sonraya kalıyor ama ilk aşamasını başarmışsınız. Size bu işi başaramazsın, işte bu işi bırak, farklı farklı alana yönel gibi konuşmalar yapanlar olmuş. Tabii ki sizler Yani ben Nuh diyorum, peygamber demiyorum derken haşa tövbe yarabbim. Hani ben dediğimi yaparım anlamında diyorsunuz arkadaşlar. Size yalan söyleyen bir kişi var burada. O kadar çok yakın, o kadar çok yakın ki size sanki bir ev, bir iki ev mesafesinde de olabilir. Aynı sokakta ya da bir sokak olabilir arkadaşlar aranızda, pardon. Sanki bir sokak ayrımı var gibi. Bu kişiden size ufak bir yalan gelebilir. Bunun yalanını yakalayabilir. Ensesinden havaya kaldırabilirsiniz tabiri caizse. Yani yüzüne vurmayacaksınız ama manalı manalı bakacaksınız. Elinizde bir süpürge var arkadaşlar. Sanki hayatınızda ciddi bir temizlik yapmak üzere İkizler Burcu hanımefendisi var. Hayatınızda gerçekten harikulade bir temizlik yapıyorsunuz. Yeni bir sayfa, temiz bir sayfa açıyorsunuz burada. Özellikle sanki evli bir İkizler Burcu hanımefendisi var, isminde K harfi olabilir. Ee, eşiyle bayağıdır, uzun yıllardır sorunlarınız var. Ama ayrıyeten karşınızda da başka bir erkek görünüyor sevgili İkizler Burçları. Burada başka bir erkek tarafından beğeniliyorsunuz. Sade beğenilme de değil. Sanki böyle evlilik yolunda ilerliyorsunuz. Bu kişiden size ayrılır ayrılmaz, eşinizden ayrıldıktan sonra e, ayrılır ayrılmaz bu kişiden size bir evlilik teklifi gelecek. Evliliğiniz kapıda, mutlu, huzurlu yuva sizi bekliyor diyebilirim. Sanki bu, bu kişi şu an e, yurt dışında olabilir arkadaşlar. Ya işi gereği ya mesleği gereği bu kişi yurt dışında gibi görünüyor. Bu kişiden size dönüş var. Dönüşü muhteşem olacak. İnşallah ve inşallah size bu kişiden bir evlilik teklifi görünüyor. Ee, sanki bu kişi sizin kaderiniz gibi görünüyor sevgili İkizler Burçları. Yani bununla bir e, mutlu evlilik sizi bekliyor. Düşünceleriniz de var. Acaba bu insan bana huzur verir mi? Mutlu olabilir miyim? Bir kere ağzım yandı sütten, ikinci kez mutlu olabilir miyim diye düşünceleriniz de var. Ama gerçekten bu kişiyle mutluluğunuz daim olacak diyebilirim. Ama kıskançlıkları var işte. Bir takım kıskançlıkları yüzünden sizi birazcık çileden çıkarabilir. Ama artık gülü seven dikenine katlanır hesabı olacak. Bir köpeğiniz çıkmış ama bu temizde bir köpek. Yani sizi seven, her koşulda sizi koruyan bir köpek var burada. Bu sizin dostunuz arkadaşlar. Bu köpek sizin dostunuz diyebilirim. Her koşulda, her koşulda sizi koruyan, gözetleyen, gözetimi altında tutan bir köpeğiniz var. Ee, çok ama çok büyük faydalar göreceksiniz bu kişiden. Yani her ne yaparsanız yapın, hata size dahi olsa sizin ardınızda duracak, sizin arkanızda duracak bir kişi görünüyor burada. Her, yani ne derler, koşulsuz şartsız ben senin arkandayım derler ya. E, sanki bu kişinin size sevgisi gerçek diyebilirim. Gerçekten sizi seven bir kişi var. Her koşulda da arkanızda duracak bir yapıda. Birazcık hayatınızda sisli ortamlar, kas, e, kasvetli ortamlar var ama sanki yavaş yavaş dağılmaya başlamış, yavaş yavaş dağılacak.
Ev ile işiniz arasında böyle çok gitgeller yapıyorsunuz. Sanki böyle bir ara işi bırakmayı düşünmüşsünüz ama sonradan vazgeçmişsiniz. Sanki hem ev hem iş size ağır gelmeye başlamış gibi görünüyor sevgili ikizler burçları. İkizler burçları gerçekten kendinizi çok ama çok yoruyorsunuz. Maddi yönden kazançlarınız var ama fiziken ve ruhen de kendinizi bunaltmış durumdasınız. Size ihanet etmiş iki kişi var. Bu iki kişiyi asla ve asla unutamıyorsunuz. Yani her ne olursa olsun esmer tenli, orta boyun üzerinde bir erkek var. Bu erkekten güzel bir hıyanetlik görmüşsünüz. Ee, eşinizin ailesinden bir erkek bu sevgili ikizler burçları. Bu kişiyle aranızda büyük bir husumet geçmiş. Hala ve hala da unutamıyorsunuz. Hatta bu iki hafta arasında da sizi tekrardan eşiniz tarafından bir kişi sinirlendirebilir. O an bile eskiyi hatırlayabilir, beyniniz eskiye gidebilir. Sizi düşünen birisi var, sanki gelmenizi bekleyen, sizi çok ama çok özleyen bir kişi görünüyor burada. Ama sizin zamanınız olmadığı için ya da hayatınıza uyarlayamadığınız için sanki e, gitmeyeceksiniz gibi görünüyor. Gözü yolda kalmış ya da kalacak bir kişi var. Bu kişi sizden ziyaret bekliyor ama ve lakin yani sanki gidişiniz yok gibi sevgili ikizler burcu, bay ya da bayanısınız. Sanki böyle doğum günü gibi bir part, bir organizasyona katılabilirsiniz. Sevineceğiniz müjdeli bir haber alıyorsunuz. Müjdeli haberiniz yolda. Gerçekten mutlu olacağınız, sevineceğiniz, sizi hayata tekrardan bağlayacak bir haber var. İsminde N harfi olan bir kişiden güzel bir yardım alabilirsiniz. Bakın, buradaki N harfini görüyor musunuz arkadaşlar? Adında N harfi olan bir kişiden güzel bir yardım, manevi bir destek sizi bekliyor diyebilirim. Aranızdan birinize iki tane iş teklifi gelebilir. Bu, bu iki iş teklifi arasında kalabilirsiniz. Acaba hangisi benim için daha karlı? Acaba hangisi benim için daha iyi gibi düşüneceksiniz. Ee, yanlış karar vermemenizde fayda var. Birazcık aklınız, beyniniz karışa, karışacak. Birinin parası biraz fazla olacak ama işi, iş yükü bir hayli ağır olacak. Bunları da göz ardı etmemenizde fayda var. Yüksek bir yere çıkmışsınız, etrafa bakıyorsunuz arkadaşlar. Sanki e, çok istediğiniz muradınıza kavuşmuşsunuz. Böyle amacıma ulaştım, hedefime ulaştım der gibi yüksekçe bir yerden etrafa bakıyorsunuz. E, gayet de mutlu ve güler yüzlü çıkmışsınız. Bu istediğiniz şey her ne ise bu, e, yani bu iki hafta arasında size gelecek diyebilirim. Bir dileğinize, bir muradınıza kavuşuyorsunuz. Ok hızıyla gelecek bir haber var size. Bu ok hızıyla gelecek haber birazcık olumsuz olabilir, canınızı sıkabilir ama fazla kafaya takmayacaksınız. Ailevi sorunlarınız var arkadaşlar. Burada sizi bunaltan, daraltan, böyle gerçekten Hem şaşkına çevirecek hem de iyiden iyiye sinirlerinizi bozacak, asabınızı bozacak bir takım konular meydana gelecek. Bu konulara karşı kılıcınızı çekeceksiniz. E, olumsuz bir laflar duyacak, sözler duyacaksınız. Yani aile arasında bir savaş ortamı içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Sanki böyle birileriyle kendinizi savaşır vaziyette hissedecek bir kişi var. Hüzünlü ve üzüntülü çıkmışsınız. Sevdiğiniz bir kişiden ayrılabilirsiniz ya da uzak bir mesafeye taşınabilir. Sanki burada çok sevdiğiniz bir kişiyle ayrılık söz konusu var. Uzak bir mesafeye taşınacak birisi görünüyor. Bu kişiyle bir özlem, bir hasret söz konusu olacak. Hayatınızda bir kişi varmış. Bu kişinin kadrini ve kıymetini asla bilmemişsiniz. Zaten kendi kendinize de kafanızı duvara vuruyor aranızdan biriniz. Yani sizin için her yönden faydalı, dört dörtlük bir kişiyi geri çevirmişsiniz. Hiçbir şekilde kadir kıymet bilme gibi durumlar söz konusu olmamış. Ee, evinizden bir gelin çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. Sanki hangi hanede bulunuyor iseniz o haneden dışarıya bir gelin çıkışı söz konusu. Yani burada bir gelin görünüyor arkadaşlar. Bu sizler de olabilirsiniz. Kardeşiniz ya da hanenizden bir kişi de olabilir. Yakın bir süre içerisinde düğün dernek görünüyor. Güzel, mutlu bir an söz konusu olacak. Güzel bir kapınız aralanıyor. Size kapanan, e, hani size kapanan ne kadar kapı var ise artık yavaş yavaş açılıyor diyebilirim. Hayatınıza yeni biri giriyor sevgili İkizler Burcu. Bay da olabilirsiniz, bayan da olabilirsiniz. Hayatınıza yeni biri girecek. Maddi manevi bu kişiden güzel bir destek göreceksiniz. Ayrıca sanki bu kişiyi siz tanıyorsunuz ama farkına varamamış olabilirsiniz. Ya çalıştığınız ortamda aynı mekanda dolaşan birisi ya da bulunduğunuz muhitte, mıntıkada olabilir. Sizi süzen, gözlemleyen, gözeten bir kişi görünüyor. Artık bu kişiden size bir açılma söz konusu olacak. Borçlarınız var. Bir hayli yığılmış, bir hayli yığılmış borçlarınız var. Bunları ödemekle gerçekten zorluk çekiyorsunuz. Bir kredi ya da başka bir yerden borç alma gibi söz konusu olabilir. Bazı durumlar var burada. Birini kapatmak için diğer bir yerden bir borç alma gibi bir konu gündemde olabilir. Yani sizi sıkıştıran, daha evvel almış olduğunuz, para almış olduğunuz bir kişi var. Bu kişi sizi sıkıştırdığı için tekrar yeni bir yerden bir arayış içerisine gireceksiniz. Bir yeri kapatacaksınız ama bir yer açılacak. Yakında size maddi bir destek ve maddi bir yardım gelecek arkadaşlar. Güzel bir tanışıklığınız olacak. Bu kişiden size bir ek gelir, bir prim usulü ya da komisyon usulü bir iş teklifi gelecek. Ondan sonra daha da bir rahatlayacaksınız. Hanenize daha da bir bolluk ve bereket gelecek. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım e, tarot okumanızda neler var? E, dört tane kart çekelim. on beş gün arasında sizleri neler bekliyor sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları. Evet. Kupa Kraliçesi bir ila on beş Temmuz arasında altıncı hissiniz son derece kuvvetli olacak. Yengeç, akrep ve su balıkları gibi altıncı hissiniz şahane olacak. Böyle bardaktaki suyun içerisinde görür gibi göreceksiniz. Ayrıca sanatsal faaliyetlere yönelebilirsiniz. Sanatla uğraşabilirsiniz. Sanat dalıyla uğraşabilirsiniz. El becerinizin güzel olduğu, şahane olduğu bir işe de girebilir. Ortaya dahiyane şeyler çıkartabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu erkeği, çevrenizde yengeç, akrep ve balık burcundan bir kişi dolanabilir ya da olabilir. Bu kişiyle yeni bir arkadaşlık, yeni bir aşk başlayabilir. Yani etrafınızda su grubu enerjisinde bir kişi var. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Ayrıca söylemiş olduğum gibi altıncı hissiniz çok ama çok kuvvetli olacak. Burada da yeni ufuklara bakıyorsunuz. Yeni yeni fikirler üretiyorsunuz. Aklınıza yeni yeni fikirler geliyor. Acaba işlerimi daha nasıl büyütebilirim? Ya da acaba ek gelir elde etmek için, daha fazla kazanç elde etmek için daha fazla ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Yeni ufuklara doğru bakıyor. Yeni atılımlar yapmak üzere olan bir kişi var aranızdan. Evlilik teklifi geliyor sevgili İkizler Burcu bayanı ya da bayı. İkizler Burcu İkizler Burcu beyefendisi bir evlilik teklifi yapabilir. İkizler Burcu bayanı da bir evlilik alabilir. Bu iki hafta arasında size güzel bir evlilik teklifi gelecek. Bu kapıdan iki kişi gireceksiniz arkadaşlar. Şahane bir evlilik teklifi sizi bekliyor. Ayrıca kalbi boş olanlar, kalbi zengin, gönlü zengin, sıcak kalpli bir bayan ile karşılaşabilir. Yeni bir aşk ufukta diyebilirim. Bay olun ya da bayan olun, size parayı getirecek güzel bir fırsat karşınıza çıkacak. Şahane bir kapıyı aralıyorsunuz. Bolluk ve bereket inşallah sizleri bulacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili İkizler Burçları. Güzel bir evlilik teklifi alıyorsunuz. Yeni ufuklara bakıyorsunuz. Altıncı hissiniz son derece kuvvetli. Bolluk ve bereketli sizinle olacak. Evet sevgili İkizler Burcu ve diğerleri, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup kanalımın büyümesine yardım ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.